Selamünaleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yakup Akdeniz. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz dostlar. Bugün yine korumuzdayız arkadaşlar. Hayvanlarımızı bugün korumuzun içine koyacağız arkadaşlar. O an geldi artık. Havalar yavaştan soğumaya başladı. Yağmurlar tek tük düşmeye de başladı. Korumuzun içine hayvanlarımızı kuru otlarını yemeleri için bırakacağız arkadaşlar. Dışarıda da otlar bir hayli bitmişti. Her yer iyice kurudu. Hayvanlar takviyelerini yeterince yapamaz oldu arkadaşlar. O yüzden biz de hayvanlarımızı koruya bırakacağız. Şimdi hayvanlarımızı tepede yatıyorlar. Çağırdık, büyük ihtimal gelirler. Korumuzun içine de bir tanker su bıraktık ama yeterli değil. Tekrar sularını takviye edeceğiz. Bazen biz buraya gelemeyebiliyoruz. Hayvanlar korunun içinde kendilerini yetecek su ihtiyacını karşılamak durumunda kalacaklar. O yüzden korumuzun dibinde gölet de var. Göletten de sularını içirebiliriz. Bakalım hayvanlarımız şu uç kısımda, tepe kısımda yatıyorlar. Büyük ihtimal gelecekler. Koruya girmeyi bekliyorlar zaten. Korumuzda da çok şükür ot durumu güzel arkadaşlar. Hayvanlarımıza yeterli olur. Şimdi biz e, duvarlarını da kontrol edeceğiz. Diğer yan taraftaki üretici abilerin yerleri var. Oralara geçmesin diye. Çünkü onlar da aynı sistemde bakan çok. O yüzden duvarlarımızı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi rüzgar gülleri üretmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde hayvanlarımızı çağıracağız. Gel! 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 Bugün koruya girme anını sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Dışarıda yerler kupkuru. Ot kalmadı. Yeşillik var orman taraflarda. Ormana gidiyorlar ama korumuzda kendilerine yetecek şekilde takviyemiz mevcut arkadaşlar.
Bu şekilde geliştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da palamut ağacının meyvesi. Cücük deriz biz. Bunlar olgunlaşınca ağzını açıyor ve kendiliğinden yere düşüyor arkadaşlar. Hayvanlar bunun için deli oluyor, deli. Bu yıl çok yok arkadaşlar. Bunlara deli oluyorlar. Aynı zamanda dostlar dağ erikleri de olgunlaşmaya başlamış. Kimisi dökülmüş yerlere. Biz bunların kurutup turşuda kullanıyoruz. Doğal ekşi diyorlar arkadaşlar. Çok güzel tat veriyor turşuya. Deneyen varsa yorumlarda belirtebilir arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzeldir. Şöyle toplayalım. Ziyan olmasın arkadaşlar. Gel! Hadi! Hadi! Orada bekliyorlar arkadaşlar. Ama gelecek. Biz kapımızı açalım. Beklenen gün geldi, haydi. Gel. Haydi. Gel.
Ha, ha, ha. Oradan su içmek isteyenler içecek. Diğerleri gelecek arkadaşlar. Haydi. Gel Ayboynuz. Haydi. Artık koruya gireceksiniz. Zayıflamayın daha fazla. Evet arkadaşlar, bakacağız sayıda eksiklik var mı? Ona göre içeriye alacağız. Haydi! Ay kız! Evet dostlar, şu an eksik yok. Çok şükür. Korumuza giriş yapmaya başladık. Hepsi girsin. İçeride size detaylı anlatımı yaparız arkadaşlar. Şu an eksik yok. Çok şükür. Haydi! Evet dostlar, hayvanlarımızı korumuza koyduk. Çok şükür eksik yoktu. Değil mi Aykız? Eksiğimiz yok. Yan duvarları kontrol edeceğiz bakalım. Herhangi bir açık gedik olmasın diye. Ay kızım. Yayılın gari güzelce. Bakın arkadaşlar. Sarışınlar orada yayılımda.
İyi oldu arkadaşlar. Zamanında koyduk. İçinde yayla otumuz var. Göletimiz var. Göletimizde bir tanker su var ama yetmeyebilir. O yüzden birkaç tanker daha takviye yapacağız. Aferin Ayboynuz. Geçen eksik geldiler diye kızmıştık. Sürüyü tam şekilde toplamış. Biz de arkadaşlar açıklık yer var mı diye bakacağız, kontrol edeceğiz. Bakalım. Buzağlarımız da yayılımlarını gerçekleştiriyor. Dün şuradaki siyah buzağımız yoktu. Bugün tamamlandı. Osman Çavuş. İçlerinde gebe olan da var muhakkak. Bu boz ırk ineğimiz de gebe olabilir. Burada daha rahat kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Bakalım bir gezelim. Herhangi bir sıkıntı var mı koruda? Gördüğünüz gibi dostlar, ottan yürüyemiyoruz. Çok şükür dışarıdan herhangi bir giriş olmadı. Tahminen kış ayların başlangıcına kadar bizlere yetecektir. Burası bittiğinde diğer korumuza devreye sokacağız. Bakalım. Burada hem arkadaşlar ormandan faydalanıyor hayvanlarımız. Yeşilliğinden de faydalanıyor. Yağmur yağdığında rahatlıkla buradaki ağaçların altına gizlenebiliyorlar arkadaşlar. Doğduklarında da kolaylıkla yavrusunu bakabiliyor.
Maşallah ot güzel arkadaşlar. Şimdi yan tarafta korular var. Diğer köydeki üretici arkadaşların, abilerin yerleri var. Ne bizim hayvanımız o tarafa geçsin, ne onların hayvanı bizim bu tarafa geçsin. O yüzden bakın şöyle sol taraftan gidiyor duvar. Yerimiz büyük. Ah be, alçay yapmadım burada. İyi değil. Bakalım arkadaşlar. Daha yürüyoruz arkadaşlar. Alt başa gelemedik. Kaç dönümdü burası ya? Herhalde bir kırk dönüm vardır. Arkadaşlar bir gün domuz avı videosu da çekeriz inşallah. Çünkü kış geldiğinde bakın buralara domuzlar sürgü çekmiş resmen, sürgü. Domuz avı videosu da çekeriz. İki tane köpeğimiz var arkadaşlar. Biri Sibirya kurdu, diğeri Labrador. Labrador'um biraz insancıl. Sibirya'da öğrettim ben avcılığı. Gidiyor ama geri getirmiyor. Onu da öğrenirse güzel bir av videosu da paylaşırız arkadaşlar. Ayakkabı giydim. Otlardan da yürüyemiyorum arkadaşlar. Genel itibariyle duvarlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yine de ben bir yürüyeyim bakalım. Evet arkadaşlar, daban kısmına geldik korumuzun. Yan tarafta bir abimizin hayvanları var. Demek istediğim buydu arkadaşlar. Bizim hayvanlar o tarafa geçmesin. Onların hayvanları da bu tarafa geçmesin diye duvarlarımızı sıkı bir şekilde güçlendiriyoruz. Abimiz de hayvanlarını koymuş. Yani bu mevsimde genel itibariyle hayvanlar korulara giriyor.
Burayı kapatalım mı ya? Domuz gediği. Domuz gediği açık bırakalım yoksa duvarları patlatıyor arkadaşlar. Domuz denk gelirse vay halimiz arkadaşlar. Korumuzun alt kısmındayız. Bir abimiz de hayvanlarını komşumuz alt tarafa koymuş. Duvarlarda bir sıkıntı yok. Şimdi yan taraftaki burası da bir başka koru arkadaşlar. Şu duvar başka koruya ait. Ta sol taraftaki yerde diğer karşıya kadar gidiyor arkadaşlar. Oldukça büyük bir koru. Otumuz gerçekten bol arkadaşlar. Bu kadar genelde ne kadar duvar yapsak da koyunlar bir şekilde patlatıyordu. Ama bu yıl çok şükür sağlam duvarlar. Evet dostlar, hayvanlarımızın yanına tekrar geldik. Korumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Hayvanlarımız yayında. Su da var. Göletimizi de gösterelim şöyle. Şu ileride gölet var arkadaşlar. Orada suyumuz var. Ama yetmeyebilir. Bakın hayvanlarımız yaylımda. Yağmurlar artık yavaş yavaş yağmaya başladı. Çavuşumuz maşallah. İnşallah bir an önce kuraklık biter arkadaşlar. Çünkü gerçekten sular iyice göletlerde olsun, etrafta olsun iyice azaldı. Hayvanlarımızın gebe olma ihtimali çok yüksek. O yüzden susuz bırakmamamız lazım. Çavuşuma da seneye yaşını doldurur büyük ihtimal.
Arkadaşlar bizim sistemimiz bu şekilde. Bizler bu şekilde arkadaşlar yerli hayvanlarımızı meramızda, korumuzda bu sistem üzerine yapıyoruz. Maliyetlerimiz böyle olunca, böyle yerlere sahip olunca sıfır kadar, sıfıra kadar iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dışarısı neredeyse zeminin toprağı görünüyordu. Ama korumuzda hayvanların rahatlıkla yayılabileceği sevdiği otlar var. Maşallah sarı kızımızın bedeni yerinde. Meme salmamış hala. Diğeri de alacalı buzağımızın annesi. Bakın nasıl geliyor ya. Annesinin yanına geliyor direkt. Bu da kara böcek. Gel bakalım sen. Kara böcek. Nereye gidiyorsun kara böcek? Güzel güzel yayılın arkadaşlar. Kışa doğru büyük ihtimal burası bitme durumuna gelir arkadaşlar. Kışın saman takviyesini yapacağız. Korumuzun hayvanların yerini değiştireceğiz. Başka korularımız da var. Oralara hayvanlarımızı takviyesini yapacağız. Biraz zayıflamış. Annesini emdiği için annesi biraz zayıf kalmış ama çok da kötü durumda değil arkadaşlar. Toparlayacaktır. Değil mi Sultan? Bu şekilde dostlar hayvanlarımızı korumuza koyduk. Uzun zamandan beri söylüyoruz arkadaşlar. Korumuza hayvanlarımızı koyma vakti geldi diye. Nasip bugüneymiş. Eylül'ün sonuna geldik. Diğer komşu da aynı zamanda koymuş zaten. Onun da herhalde bir iki ay falan yeter ona da. Çünkü onun da bayağı hayvanı çok. otuzun üstünde hayvanı vardır arkadaşlar. Bir zamanlar bizim de öyleydi ama Geçen sene büyüğünde yüzde altmışını sattık arkadaşlar. İnşallah yine eski sayılara ulaşırız. Şu anda zaten e, buzağlarımızın cinsiyeti dört tanesi dişi. Gayet güzel bir ortalama. Sürünün içine et ırkı bir tane dana şart arkadaşlar. Artık şu görmüş olduğunuz benim dana boyutunda da olabilir. Ama fiyatlar gerçekten yüksek. O yüzden kendi sürümüzün içindeki erkek danalarımızla üretmeye çalışıyoruz. Bu da reis geliyor. Gel reisim. Bu şekilde dostlar, videolarımız gelecek. Geçen hafta Bergama Hayvan Pazarı'ndaydık ama hayvan pazarına e, satıcılar içeriye girmemişler. Pasaportsuz ve küpesiz hayvanların içeriye alınmayacağı söylenmiş. Bu sefer de hiç kimse içeriye girmemiş. Dışarılarda insanlar kamyonlarının yanında, küçükbaşı olanlar da hayvanların e, kasalarda göstermek zorunda kalmışlar. O yüzden güzel bir çekim olmamıştı bizler için de. Umarız önümüzdeki haftalarda düzelir ve sizler için güzel bir pazar videosu oluştururuz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza destek olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizler mutlu oluruz. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın dostlar.